Haliç'i düzenliyoruz diye Patrikhanenin önünü yemyeşil hale getirdiler. Bütün binaları yıktılar. Surlar tamir edildi. Patrikhane tamir edildi. Patrikler toplandı. Demin Aytunç Bey kardeşimiz buna işaret etti. Ve Patriği Bizans İmparatoru ilan ettiler. Siz bunu 3 ay önce söylemiştiniz. Ve de şimdi Patrik Atina'ya Bizans İmparatoru gidecek. O surlar işte Bizans Patriğin devleti burasıdır diye inşa ettiriliyor. Halbuki biz Batı Trakya'da müftümüzü seçemiyoruz.